Elazığ Anaokulu Müdürü Onur Demir, okul öncesi öğretmeni Nihan Karabulut, Ebru Sanatı öğretmeni Gamze Yıldız'la, öğrenciler Şule Ecrin Açıkkapı ve Türker Özcan'la birlikte Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu'nu ziyaret ederek okulda değerler eğitimi kapsamında ailelerin de katılımları ile birlikte uygulamaya başladıkları Ebru Sanatı hakkında bilgiler vererek Ebru Sanatı kapsamında öğrencilerin yaptıkları bir tabloyu da Vali Zorluoğlu'na takdim etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Vali Zorluoğlu ise ziyaretimize gelen Elazığ Anaokulu öğrencileri ve öğretmenlerine teşekkür ediyorum. Elazığ Anaokulu'nda öğrencilere kültürel değerlerimiz arasında önemli bir yeri olan Ebru sanatının öğretiliyor olmasından ve buna ailelerin de destek verdiğini öğrenmek. Elazığ Anaokulu'nda öğrencilere kültürel değerlerimiz arasında önemli bir yeri olan Ebru sanatının öğretiliyor olmasından ve bunu ailelerin de desteklemesinden dolayı mutlu oldum. Genç nesillerin geleneksel zenginliklerimizi tanıyarak ve uygulayarak büyümeleri son derece kıymetli bir durum. Bu vesileyle kendilerini ve eğitmenlerini kutluyorum dedi.